Efendim Mert?
Ömer, Hilmi Yılmaz yakalandı. Yarına kadar sorgusu yapılır. Büyük ihtimalle de tutuklanacak.
Mert, emin misin? Yani bizim hukukçular ne diyor?
Eminim Ömer, onlar da emin. Üstelik gizli bir tanık da var. Yani anlayacağın kurtulması neredeyse imkansız.
Kim bu tanık? Nasıl oldu bu?
Benim Ömer. Bundan sonra ne sana ne de ailene hiç kimseye zarar veremeyecek. Layık olduğu yerde kalacak.
Mert, emin misin? Bak tanık olmak çok başka bir şey. Yani delil toplamaya benzemez.
Eminim Ömer, eminim. Üstelik daha önce hiç bu kadar emin olmamıştım. O herif senin canına kastetti ya. Senin, Zehra'nın canına kastetti.
Sen iyi misin peki? Yani oraya gelmemi ister misin?